Bir, iki, üç. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördeğe. Siz de bizcileyin beş boz başlı beş boz ördek misiniz demiş. Hakkı'nın Hakkı'da hakkı kalmış. Hakkı Hakkı'dan hakkını almaya gitmiş. Hakkı Hakkı'ya hakkını vermeyince hakkını Hakkı'da bırakmış. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukaları takatukacıdan takatukalatmadan al da gel.
Bir tarlaya kemeken ekmişler, iki kürkü yırtık kel kör kirpi dadanmış. Biri erkek kürkü yırtık kel kör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kel kör kirpi. Kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin yırtık kürkünü, kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürküne, kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürküne, kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin kürküne eklemişler. Mehmet'in mercan tesbihini imamelemeli mi, imamelemeli mi?
Tut. Ver. Nefes al. Tut. Ver. Nefes al. Tut. Ver.
Ben Nisa Akkan, Çekerek'te ikamet ediyorum ve sekizinci sınıfa gidiyorum. Çekerek'te gençlik merkezimiz var ve birçok kursa katılıyorum. Diksiyon, işaret dili ve Kur'an kursu derslerine katılıyorum. Kendimizi ve kültürümüzü de geliştirmiş oluyoruz.
Ben Fatma Sultan Çetin. Çekerek ilçesinde oturuyorum. Gençlik merkezine geliyorum. Bütün gençlik merkezinde bütün faaliyetlere katılıyorum.
Bir berbere bire berber.
Bir berber bir berbere bire berber.
Gel beri beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Gel beri beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür.
Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür.
Takatukacı takatukaları takatukalamam derse
Takatukacı takatukaları takatukalamam Derse
Takatukacıdan takatukaları al da gel.
Takatukacıdan takatukaları al da gel.
Ve Ayşe Arslaner, Çekerek Gençlik Merkezi'nde diksiyon eğitmenliği yapıyorum.
Evet, isim soyisim.
Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim aynı zamanda. Gençlik Merkezimizde bulunan faaliyetler başlığı altında diksiyon eğitmenliğini yapıyorum ben de. Diksiyon dersimiz yaklaşık olarak beş ay sürüyor. Haftanın farklı günlerinde, farklı saatlerinde beş aylık bir eğitim süreci gerçekleştiriyoruz. E, Diksiyon dersi kapsamı adı altında e, kalem çalışması, nefes egzersizleri, e, tekerleme çalışmaları e, ve birçok şey yapıyoruz.
Yaklaşık olarak kaç öğrenci var burada?
E, yaklaşık olarak kurslarımıza göre değişiyor. E, diksiyon kursumuzda yüz, yüz elli, iki yüz arası öğrencilerimiz e, farklılaşıyor. Yaş gruplarına göre de öğrenci gruplarına ayırıyoruz. E, yedi yaşından yirmi dokuz yaşına kadar e, kurslarımız mevcuttur.
Herhangi bir belge veriyor musunuz?
E, evet, e, mezun olduktan sonra, yani e, kursu bitirdikten sonra katılım belgesi veriyoruz.
Ne kadar sürede kurs sürelisi?
beş ay, beş ay haftanın bir günü beş aylık eğitim süreci geçiriyoruz.
Katılım belgesi aldığı zaman ne gibi yararlar oluyor?
E, katılım belgesi aldığı zaman e, herhangi bir yere işe girerken e, diksiyon eğitim sertifikası başlığı adı altında herhangi bir sertifika istendiği zaman e, o sertifikayla e, işe girmiş olabiliyor. E, aynı zamanda eğitmenlik yapmış olabiliyor e, ve e, kendini geliştirmiş oluyor. Diksiyonunu, telaffuzunu geliştirmiş oluyor. Bu şekilde. Gençlik ve Spor Bakanlığımız adı altında e, katılım belgelerimizi veriyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
İsim soyisim.
İsim soyisim Mikail Okuroğlu.
Ne iş yapıyorsun?
Çeker, çekerekliyim aslen. Hırdavat işi yapıyorum pazarlarda.
Bize bir tekerleme söyleyebilir misin?
Günümüz böyle geçiyor. Söyleyebilirim.
Aklınızda bulunan.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki bidon şişesi.
Bir tane daha söyleyebilir misin?
Söyleyebilirim. Ee, Satılmış Paşa'nın kus pasajı. <laughs>
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Cemal Uslu.
Ne iş yapıyorsunuz?
Patates satıyorum abi pazarda. Pazarcılık yapıyorum.
Bize bir tekerleme söyleyebilir misiniz? Aklınızda bulunan.
Yani bu koşa o koşa. Yaz koşası, şu koşa, kış koşası.
Evet, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sebzeci Ömer. Türk'üm, doğruyum, Osmanlı'nın oğluyum. Çek kamera çek. Gördün mü baktıcanı? Vay yavrum baktıcan vay. Aha gerçek çekiyormuş çek. Abi bak şimdi. Bir berber bir berbere varmış, ne demiş bir şey diyememiş. <laughs>
Alaturka mı dedi, ne demiş?
Takatuka Bir berber bir berbere demiş ya ben bunları söyleyemem de ben size pazar işi söyleyeyim.
Takatuka demiş.
Çaya çorbaya doldur torbaya sayın abi buyur abi emmoğlu dayıoğlu biboğlu teyzeoğlu gel bakayım abi buyur. Sen de doldur abi. Bir berber bir berbere gel beraber berber dükkanı açalım demiş.
Evet.
Takatuka dememiş mi?
Takatuka dememiş.